Merhaba arkadaşlar, bugün İsrail meselesi hakkında konuşmak istiyorum. İsrail'in Türkiye'ye giderek daha büyük bir tehdit olması hakkında konuşmak istiyorum. Ama bu konuşmayı yapmadan önce artık Charlie Kirk gibi ben de bir ölüm listesine girebilirim diye endişe duymuyorum da değil. Yani bu adamlar hakkında ters konuşan, ters hareket eden herkes öldürülüyor arkadaşlar. Bir şekilde ortadan kaldırılıyor. Ben tabii küçük bir yayıncıyım. Belki dikkatlerini bile çekmem ama söyleyeceğim her şey bence çok önemli. Siz kulak vermeye devam edin bana. Arkadaşlar öncelikle Türkiye biliyorsunuz Suriye ve Katar bir anlaşma imzaladılar. İşte Suriye'de altyapı çalışmalarıyla ilgili birlikte hareket edeceklerdi ve büyük bir yatırım yapıldı. Ama 3 gün sonra ne oldu? Katar'da on binlerce Amerikan askerine ve hava savunma sistemlerine, radar sistemlerine rağmen İsrail Hamas liderlerini vurdu arkadaşlar. Vurduktan sonra ne oldu peki? Aslında Katar devletinin bir kukla devlet olduğu, Amerika olmadan bir hiç olduğu ortaya çıktı. Bununla birlikte Hamas liderlerinin çoğu öldürüldü ve buna Amerika ve İngiltere seyirci kaldılar ve destek de verdiler aslında. Bu liderler öldükten sonra aslında hem Katar'a bir mesaj verildi hem de Türkiye'ye bir mesaj verildi. Nedir bu mesaj? Bizim egemen olduğumuz Suriye'de bizden habersiz hiçbir şey yapamazsınız mesajı verildi ve bu aslında kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla şiarıyla bir politik mesajdı. Aslında bu artık İsrail'in Amerika ve İngiltere desteğiyle Türkiye'ye de herhangi bir saldırıda bulunabileceğinin ya da Suriye üzerine, Türk üslerine İsrail'in bir saldırı yapabileceğinin bir ön emaresiydi ki İsrail Savunma Kuvvetleri'nin Türkçe'ye yapan platformu var Twitter'da. Geçtiğimiz saatlerde, geçtiğimiz günlerde bir mesaj yayınladı. Bu mesajda açıkça şunlar söylendi. Bir video yayınlanmış. Bizim hikayemizi kimse durduramaz diyor arkadaşlar. 7 Ekim katliamının mimarlarının, faillerinin ve destekçilerinin peşini bırakmayacağız da diyor. Aslında burada kime bir mesaj var? Ben Hamas'a doğrudan bir mesaj verdiklerini değil, Hamas'ı destekleyen ülkelere ve güçlere bir mesaj verdiklerini, Katar'a, Türkiye'ye, İran'a eş zamanlı bir mesaj verdiklerini düşünüyorum. Şimdi Esad devrildikten sonra biz durumun nerelere varacağını söyledik. Esad'dan sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını, İsrail ile bir komşu haline geldiğimizi ve bu komşuluğun da uzun süreli bir barışa neden olmayacağını, artık İsrail'in etkisinin, gücünün bizim Hatay sınırımızdan başlayacağını size söylemiştim. Bunu gerek Twitter'da söyledim, gerek YouTube'da söyledim. O zaman ismimiz Siyasal Alevici oldu. Bizimle alay eden Sünni radikalleri çıktı ortaya ve bu radikaller ne yazık ki durumun vehametini, Türkiye'nin geleceğinin tehlikeye düştüğünü anlayamadılar. Bize karşı yoğun bir propaganda yaptılar ama şimdi görüyoruz ki tarih, coğrafya, jeopolitik ve emperyalizmi doğru analizlerimiz bizi haklı çıkartıyor. Yani biz burada beş taş oynamıyoruz arkadaşlar. Yani biz eğer bir şey söylüyorsak bunu Türkiye'mizin, halkımızın iyiliği için söylüyoruz. Mezhep ya da din ayrımı gözetmeksizin tüm milletimizin geleceği adına bir beyanda bulunuyoruz. Ben hayatımda böyle hani siyasal Alevici lafını ilk defa duymuştum. Benim Alevilikle falan alakam yok. Esad'ı da Alevi ya da Nusayri olduğu için değil, Suriye'nin çağdaş bir lideri olduğu için destekliyordum. Yani Suriye'de olup bitenleri zaten biliyorsunuz. Amerika, İngiltere, İsrail ve AKP desteğiyle ne yazık ki cihatçılar Suriye'yi yıktılar. Ve yıktıktan sonra şimdi Colani başa geldi ama Colani'nin ne Esad kadar arkasında büyük güçler var ne de yani Rusya, Çin, İran gibi ne de Esad gibi bir direniş yaratabilme ihtimali var İsrail'e karşı. Ne yazık ki Suriye şu an Fırat Nehri'ne kadar aslında siyasi istikrardan uzak, yeni kurulmuş taze bir mantık tarafından yönetiliyor ve bu mantık radikal İslamcı bir noktada. Yani aslında ulusal anlamda bir birliği kurabilmekten çok uzakta. O yüzden Suriye'nin yarısı şu an aslında şeyin elinde. AKP'nin desteklediği bir gücün elinde. Ama diğer yarısında ne var? YPG var. YPG Amerikan üslerine sahip, Amerikan desteğine sahip. Sürekli olarak Amerikalı komutanların eğitiminden geçiyorlar. Pilotluk eğitimi alıyorlar. Yine aynı şekilde Dürziler İsrail müttefiki. İsrail'in hem Golan Tepeleri üzerinde hem de Dürzi bölgeleri üzerinde yoğun bir gücü var. Bu Nusayri bölgeleri dediğimiz bölgelerde ise tam bir hakimiyet söz konusu değil. Buralar İsrail'in etkisine de açık kalabilirler. Yani çok dar bir alan aslında, denizden uzak bir alan Türkiye'nin etki alanında, belki Halep bölgesine kadar, belki Şam'ın bir bölgesine kadar ama bunların hepsi, hiçbirisi bir garanti ifade etmiyor arkadaşlar. Yani çok hassas dengeler var aslında Suriye'de. Şimdi YPG bir gün İsrail'de desteğiyle Suriye'de harekete geçse, Amerika'nın desteğiyle harekete geçse ve Şam'a doğru ilerlese onu durdurabilecek bir ordu gücünün ben şu an Suriye ordusunda olduğunu düşünmüyorum.
Yani tabii ki Türkiye destek verebilir ama şimdi İsrail hava gücü bakımından bizden daha üstün gibi görünüyor açıkçası. Yani bunu Türk ordusunun moralini kırmak için söylemiyorum. Bizim hava savunma sistemlerimiz yetersiz. Böyle bir hava savunma sistemi var mı belirsiz. Mesela Katar'ı vurdular. Katar'da da hava savunma sistemleri var. Ama ancak Katarlılar bunu Hamas bölgesi vurulduktan sonra görebildiler. Hiçbir şey yapamadılar yani F-35'lere vesaireye karşı. Şimdi durum öyle bir durum halde ki İsrail kendi küçük proxy güçlerini yaratıyor sürekli olarak ve mevcut güçlü rejimleri ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor ve psikolojik harekata devam ediyor. Yani İsrail'in tabii ki nüfusu yeterli değil bütün bir coğrafyayı elinde tutmasına. Ama İsrail'in mutlak hedefine, Büyük İsrail hedefinde. Kıbrıs gibi bölgelerde, Doğu Akdeniz gibi bölgelerde mutlak hakimiyet kurma modeline ya da isteğine sahip. Bakın şimdi Kıbrıs'ta giderek İsrailli nüfusu da artıyor. Buralarda gelecekte kolonizasyon çalışmalarını yürütebileceklerini düşünüyorum ben. Yalçın Küçük bizi geçmişte uyarıyordu. Kıbrıs'ta diyordu bir Yahudi egemenliği var tarihsel olarak. Şimdi buralara yeniden doluşmak istiyorlar. Akdeniz üzerinde bir hakimiyet kurmak istiyorlar. Kıbrıs nedir? Kıbrıs bugün Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki sigortasıdır. Buralarda da çok dikkatli olmak zorunda bizim ülkemiz. Hangi yönetim altında olursak olalım. İster sosyalist, ister İslami, ister Kemalist, ister başka türden bir iktidar. Yani jeopolitik gerçekler kolay kolay değişmez arkadaşlar. Özellikle egemen bir güç olmak istiyorsak bu ufuktaki düşmanımızı doğru tanımamız ve onun asla bir dost olmadığını görmemiz gerekiyor. Her şekilde karşımızda artık bir yeni Nazi devleti bulunuyor. Nazilere ya da böyle aşırı sağcı, radikal bir yapıya asla güvenilmez. Sovyetler Birliği böyle bir hataya düşmüştü. Molotov-Ribbentrop anlaşması sayesinde. Stalin Sovyetlere karşı bir Nazi saldırısının gerçekleşeceğine böyle bir anlaşmadan sonra ihtimal vermiyordu. Fakat gerek Nazi mantığı gerekse de bu Siyonist mantık birbirine çok benziyor. İstediğiniz kadar anlaşın, istediğiniz kadar bugün biz NATO üyesiyiz, Batı ülkelerinin ittifakındayız değil. Bu güç asla durmayacak. Sizi bir tehdit olarak görüyorsa size karşı bütün gücüyle saldırmak, sizin bütün psikolojik noktalarınıza harekat düzenlemek ve sizin moral gücünüzü dibe çekmek için elinden geleni yapacaktır. Yani bunu antisemitik bir söylev olsun diye söylemiyorum ama kendilerini normal insanlardan, Yahudi olmayan insanlardan üstün gören Siyonistler ne yazık ki herhangi bir Nazi'den farklı değildir.
Bu mantığı doğru anlarsak bu insanlardan bir dost, bir yoldaş olmayacağını anlarız. Böyle bir mantığa sahip bebekleri paramparça ederek öldüren, çevresindeki ülkelerde terörizmi destekleyen ya da terörizmin bizzat kendisi olan İsrail'le hiçbir yol alınamaz arkadaşlar. Bu devlet günü geldiğinde Türkiye ile mutlaka savaşmak isteyecektir. Türkiye'yi elemek isteyecektir. Türkiye'yi bölmek isteyecektir. Çünkü İsrail'in kendisi Amerika'nın Orta Doğu'daki vekilidir. Ve İsrail böyle bir vekil olduğu için çok cesur bir şekilde hareket etmektedir ve Amerika'nın gücü devam ettikçe İsrail'in gücü de devam edecektir. O yüzden yapılması gereken bu yeni Moğol İmparatorluğu mantığıyla hareket eden, talan eden, yağmalayan, ortadan kaldıran, dümdüz eden, tüm üretim ilişkilerini kırıp atan ve sömürebildiği kadar sömürmeye çalışan, insanları katleden, korku yaymaya çalışan mantığa karşı dikkatli olmakta fayda var. Örneğin ben şunu hep benzetmişimdir. Bunu geçmiş videolarımda da benzettim sanırım. Tweetlerimde de benzettim. Şunu söylemek istiyorum. Suriye devleti bizim Harzemşahlar devletimizdi. Yani bir noktada tampon devletti. Ama biz Selçuklu Devleti olarak Yassıçemen Savaşı'nda Harzemşahları yendik. Askeri güçlerini dibe çektik arkadaşlar. Ve daha sonradan ne oldu? Daha sonradan Moğol İmparatorluğu geldi. Harzemşahları tepeledi ve tüm İran'ı ele geçirdiler. Böyle olduktan sonra ne oldu arkadaşlar? Moğollar artık gözlerini Rum Selçuklularına, yani Anadolu Selçuklularına diktiler ve Köse Dağı Savaşı'nda bizi yendiler arkadaşlar. Şimdi bizim Harzemşahlar devletimiz olan Suriye, yani Esad yönetimi yok oldu. Bu Harzemşahların şimdi Suriye'nin elinde ya da Suriye'nin üzerinde bulunan askeri güçler kimlerdi? Hizbullah'tı. Lübnan Hizbullah'ı. İran milisleriydi. Rus hava kuvvetleriydi. Rus kara ordusuydu. Wagner grupları vesaireydi. Yani bunlar orada öyle ya da böyle NATO ve İngiltere'ye, İsrail'e karşı bir tehdit durumundaydılar. Yani onların bir savaşma kabiliyeti bulunuyordu. Çünkü geniş bir coğrafyadan geliyorlardı. Ve burada aslında bir noktada bize düşman gibi görünseler de esas düşmanlarımızın, büyük düşmanlarımızın önünde bir set gibi duruyorlardı. Ne yazık ki Esad'a bir darbe yapıldı ve kısa bir süre sonra Colani bölgeyi ele geçirdi. Ama asla Suriye ordusu kadar geniş hava kuvvetlerine veya hava savunma sistemlerine sahip değil şu an bu güç. Yine aynı şekilde dış destekten noksan.
Ancak Türkiye var işte destekleyen, bir de Katar gibi küçük ülkeler var. Şimdi bizim arkamızda bulunan bir güç yok. Yani Rusya'nın arkasında kim var? Çin var. Müttefiki olarak kim var? İran var. Rusya'nın yine Avrupa'da müttefiki olabilecek siyasal gruplar var. Ama Türkiye'nin yanında kim var? Türkiye yapayalnız. Türkiye'nin arkasında kendi bölgesinde, kendi ülkesinde askeri üslerini barındırdığı Amerika yok. İngiltere yok. Avrupa Birliği yok. Hiç kimse yok. Yani bizi bir kaşık suda boğmak isteyen batılı güçler var. Biz Osmanlı Devleti'nin mirasçıları olan bir milletiz. Bu bölgede istenmeyen, bu bölgede her zaman eğitim müfredatlarında Avrupa'da bile düşman diye kodlanan bir milletiz. Şimdi bizim arkamızda hiç kimse yok arkadaşlar. Bu çok açık, net. İsrail bize bir gün saldırdığında hiçbir batılı devlet doğrudan İsrail'i kınamayacak. İsrail'e karşı yaptırımlarda bulunmayacak. NATO devreye bile girmeyecek bence. Ki böyle olacağını biz Katar saldırısında görüyoruz. Yani Katar'da 10.000 kadar Amerikan askeri var. Birçok İngiliz gücü var. İngiliz etkisi var Katar'da. Ama ne oldu? İki taraf da sessiz kalarak kendi taraflarını belli ettiler. Türkiye'ye bir mesaj verdiler. Suriye üzerinde gereksiz bir şekilde İsrail'in çıkarlarını tehdit etme dediler. Ne yaptılar? Doğrudan İsrail'in yanında yer aldılar. Yani biz aslında geçen sene çok büyük bir politik hatanın öznesi olduk. Jolani'yi destekleyerek, Esad'ın devrilmesine göz yumarak, müdahale etmeyerek çok büyük bir yanlış yaptık. Ne yaptık arkadaşlar? Bu kendi Harzemşahlar devletimizi, tampon bölgemizi yok ettik arkadaşlar. Şimdi ortalık kime kaldı? Mossad'ın cirit attığı bir Suriye'ye kaldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG'sine kaldı. Yani güney sınırımız oldukça tekinsiz bir durumda. Şimdi İsrail'in hava kuvvetleri ortada. İsrail'in radikal ideolojisi ortada. Türkiye'de ise ne var? Ne muhalefetin doğru düzgün bir vizyonu var, ne de mevcut siyasi rejimin doğru düzgün bir vizyonu ve olayları doğru değerlendirme metodu var. Şimdi gördüğünüz gibi durumun vehameti ortada arkadaşlar. Bizim bu noktada yapabileceğimiz tek şey İsrail konusunda ciddi bir biçimde halkı uyarmak ya da devleti yönetenleri uyarmak. Alınması gereken jeopolitik tedbirleri hızlıca almalarını sağlamak. Yani İran ile işbirliği yapmak. Bölge ülkeleriyle, Irak ile işbirliği yapmak. Jolani diktasına güvenmemek ama yeri geldiğinde artık yapacak hiçbir şey yok. Bu diktanın da mevcut İsrail tehdidine karşı korunmasına yardım etmek. Yapacak bir şey yok yani bu noktada. Kuzey Kıbrıs'taki Yahudi yerleşimlerini dikkatle izlemek ve yenilerinin oluşmasını engellemeye çalışmak. Güney Kıbrıs'la İletişimi bir noktada kesmeye çalışmak. Güney Kıbrıs'ın Amerika ve İsrail'in bir askeri üssü haline geldiğini görmeye başlamak. Şimdi içinde bulunduğumuz açılım sürecine bakın. Açılım sürecinde de ben tekinsizlikler görüyorum. Bu İsrail'in, Amerika'nın bölgedeki etkisinin bir noktada artacağını görüyorum bu sürecin sonucunda. Bu noktada da bir şeyler yapmak gerekiyor. Yani bu konuda da dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü yani geçmişte seninle 40 yıl savaşmış bir örgütün böyle sessiz sedasız bir biçimde tasfiye olacağına ben inanmıyorum. Yaptığımız tüm jeopolitik değerlendirmeler doğru çıktı arkadaşlar. Bugün Ukrayna'ya kadar bir hilal şeklinde bir harita çizmiştim ben. İsrail'in nasıl hareket edeceğini söylemişim ve hepsi de teker teker gerçek oldu. Gerek Dürzi ayaklanmasıyla gerekse de işte bugün İsrail'le karşı karşıya geleceğimiz mevzusu bazında. Yani Türkiye'nin önünde çok karanlık günler var. Bu günlere karşı hem bir hazırlıkçı mantığıyla hem de bir politik realite mantığıyla hareket etmek gerekiyor. İsrail'in psikolojik bir saldırı başlatabileceğini, özellikle Türkiye'nin değer verdiği binalara, Türkiye'nin değer verdiği objelere karşı, değer verdiği tarihsel yapılara karşı bile çok acımasız bir şekilde saldırabileceğini, İsrail'in günümüzdeki bir Nazi devleti gibi hareket ettiğini, böyle bir güçle hiçbir Atatürkçünün, hiçbir sekülerin, hiçbir laiğin ya da hiçbir liberalin, hiçbir sosyalistin, komünistin bir araya gelemeyeceğini, İsrail'in mutlak bir kötülük olduğunu kavramamız gerekiyor. Yani üstünlükçü bir mantığa sahip olan bu devlet sisteminden kimseye bir hayır gelmeyecek arkadaşlar. Benim size söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek günlerde İsrail-Türkiye sürtüşmeleri mutlaka yaşanacaktır. Şimdiden milletin bütün güçleri böyle bir terörist şebekeye karşı uyandırılmalı ve organize edilmelidir. Türkiye'de özellikle bir askeri reform, askeri bir gelişme yaratılmalıdır. Türk ordusunun modernizasyonu ve disiplin konusunda yeniden gözden geçirilmesi gerekmektedir. Silahların yenilenmesi, özellikle hava savunma sistemlerinin tatbik edilmesi, Türk Hava Kuvvetleri'nin güçlendirilmesi ve kara ordusunun özellikle çok daha disiplinli ve uzun bir eğitimden geçirilmesi gerekmektedir. Çünkü önümüzdeki günler biz bir NATO üyesi olsak bile bizi yok etmek isteyecek olan güçlerin saldırılarıyla sabit bir gelecek olacaktır. Bugünlere hazırlanmak, bugünlerin tedbirlerini almak gerekmektedir. Yani artık devleti yönetenler bu noktada daha uyanık olmak zorundadır. Askere daha fazla değer vermek zorundadır. Askerini cesaretlendirmek ve daha fazla eğitmek zorundadır. Verilen askeri eğitimlerin yürüyüş eğitimi ve 6 tane 9 tane kurşun sıkmakla sınırlı olmaması gerekmektedir.
Çok daha zorlu ve çetin koşullara askerlerimizin hazırlanması gerekmektedir arkadaşlar. Yani gelecek günler 3. Dünya Savaşı'nın günleridir ve buna gerçekten hazırlıklı olmamız gerekiyor. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz, like atabilirsiniz, katıl butonundan destekleyebilirsiniz. Çalışmalarımı devam ettirmemi istiyorsanız ben her zaman buradayım ve bana ulaşırsınız. Bana ulaşırsanız sevinirim. Şimdiden hepinize iyi günler diliyorum.